İran ve İsrail arasındaki savaş tehdidi büyürken geçtiğimiz yıl söylenen o cümle yeniden gündeme taşındı. Eğer Türkiye Avrupa Birliği üyesi olsaydı ne İsrail Gazze'ye saldırabilirdi ne de Rusya Ukrayna'ya girebilirdi. Bu sözler 2024 yılında İspanya'nın eski Başbakanı JoseLuisRodríguez Zapatero tarafından dile getirilmişti. Ancak 2025'e geldiğimizde dünyada çatışmalar durulmak yerine büyürken bu açıklamanın anlamı daha da derinleşiyor. Madrid'de düzenlenen Daha Adil Bir Dünya Mümkün panelinde konuşan Zapatero, Türkiye'nin 2005-2006 yıllarında Avrupa Birliği'ne alınmamasını tarihi bir hata olarak nitelendirmişti ve açık bir şekilde şunları söylemişti. Eğer Türkiye Avrupa Birliği'ne kabul edilseydi, Ukrayna'daki savaş asla yaşanmazdı. İsrail, Gazze'de bu kadar ileri gidemezdi. Zapatero'ya göre Türkiye Avrupa için bir yük değil, tam tersine kültürel, diplomatik ve jeopolitik açıdan büyük bir stratejik kazançtı. Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yıllardır sürdürdüğü mesafeli tavır sadece bir üyelik sorunu değil, aynı zamanda barışı kaçırmak anlamına gelmişti ve şimdi 2025'te dünya yeni bir krizle yüzleşiyor. İran ve İsrail karşı karşıya geliyor. Bölge yeniden bir savaşın eşiğinde. İşte tam da bu noktada Zapatero'nun o sözleri yeniden yankılanıyor. Türkiye AB üyesi olsaydı bu savaşlar yine yaşanır mıydı? İran-İsrail gerilimi bu kadar kolay tırmanır mıydı? Türkiye Avrupa'nın merkezinde olsaydı daha güçlü diplomasiyle çatışmaların önü alınabilir miydi? Belki de mesele sadece geçmişteki bir karar değil. Belki de bu hala geçerli bir uyarı. Türkiye'nin AB üyesi olması için bir çağrı. Siz ne düşünüyorsunuz? Türkiye Avrupa Birliği'ne girseydi dünya bugün daha güvenli, daha istikrarlı bir yer olabilir miydi? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın. Burası GündemNET, gündemin ta kendisi.